Merhaba arkadaşlar, Firma Lazım'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on bir Mart yedi Nisan Koçtaş resmi kataloğunu inceliyoruz. Bu tarz indirim videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler. dört kapaklı iki çekmeceli gardırop. Suntelen malzemeden yapılmış, yüksekliği yüz seksen santim, genişliği yüz yirmi santim, derinliği kırk yedi santim olan ürün beyaz renktedir. yüzde on altı indirim ile beş yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. A S Z Derbent altılı avize. Metalden üretilmiş, siyah renkli, çok şık tasarımlı bir üründür. L E D veya tasarruflu ampul ile kullanıma uygundur. yüzde on indirim ile üç yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Tibet tekli siyah sarkıt. Metal siyah renkli, oldukça şık bir üründür. Maksimum watt altmış watt'tır. yüz seksen dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Minimal dekorasyon sevenler için çok uygun bir üründür. Beko dokuz dilimli yağlı radyatör. yüzde on bir indirim ile yedi yüz doksan dokuz liraya düşmüştür. iki bin watt'a kadar ısıtma gücü olan bu ürünün büyük bir L E D ekranı ve yirmi dört saat zaman ayarlayıcısı mevcuttur. altmış dört santim yüksekliği, kırk dört nokta altı santim genişliği vardır. Beko dokuz dilim yağlı radyatör. üç yüz altmış derece hareket kabiliyeti vardır. Beyaz renkli, altmış dört santim yükseklik, iki bin watt maksimum ısıtma gücüne sahiptir. yüzde on yedi indirim ile dört yüz doksan dokuz liraya düşmüştür. Beko ekolojik inverter klima on iki bin B T U. Arkadaşlar bu ürün sınırlı stoktadır. Yüksek enerji sınıfı ile rahatlıkla kullanabileceğiniz bu klima yüzde dokuzluk indirim ile üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya düşmüştür. Beko seramik ısıtıcı. Maksimum ısıtma gücü iki bin watt, beyaz renkli, iki kademeli ısıtma ve emniyet sistemine sahip kaliteli bir üründür. yüzde yirmi iki indirimle üç yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Comfort Dustbin çöp kovası kırk litre. Beyaz kapaklı bir üründür. elli dokuz santim yükseklik ve yirmi sekiz santim genişlik ile fazla yer kaplamaz. yüzde on dokuz indirim ile yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Derma kablosuz dikey süpürge V C kırk. Şarjlı olan süpürgede toz haznesi bulunmaktadır. Dar aralık ucu, rulo başlık, yatak, döşeme başlığı aksesuarlarına sahip. Ayrıca ev süpürgesi olarak kullanılabilen üründe özel gövde duvara asma aparatı mevcuttur. yüzde yirmi indirim ile bin yüz doksan dokuz liraya inmiştir.
Decorex dört kapaklı dört çekmeceli dolap. Suntalam'dan üretilmiş, yüz seksen beş santim yükseklik, yüz altmış santim genişlik ve kırk yedi santim derinliğe sahip bu ürün beyaz renktedir. Ayrıca gardırobun alt bölümünde bulunan dört adet çekmece ile dağınıklık sorununu ortadan kaldırır. Ürün yüzde yirmi dokuz indirim ile bin iki yüz doksan dokuz liraya inmiştir. Demir döküm Atromix yoğuşmalı kombi P yirmi dört modeli ile yaşam alanınızda konfor sağlayın. dört yıldız verim sınıfı, otuz beş ila altmış dereceye varan sıcaklık ayarı ve yüzde sekizlik indirimi ile dört bin sekiz yüz doksan dokuz liraya oldukça kullanışlı bir ürün sahibi olabilirsiniz. Diğer filament led ampul altı buçuk watt sarı ışıklı klasik bir ampuldür. Fiyatı on dokuz lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür. Tasarruflu olmasıyla cebinizin dostudur. Diğer led ampul A altmış dokuz watt üç adet. E yirmi yedi duylu klasik sarı ışıklı bu ürün aynı zamanda enerji tasarrufludur. yüzde on bir indirim ile otuz dokuz lira doksan dokuz kuruşa inmiştir. Diğer led ampul P kırk beş altı watt. E yirmi yedi duylu sarı ışık veren klasik ampuldür. Enerji tasarrufludur. on yedi lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür. Doğrular Mega Color kurutmalık. Katlanabilir ve kolay taşınabilir yapısı ile oldukça konforludur. yirmi üç adet askı, iki adet kanat sayısı vardır. Metaldir. doksan santim yüksekliğe sahiptir. yüz altmış dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Evde biz Fly yataklı sağ L koltuk. Dokuma keten polyesterden üretilmiş, gri renge sahip bu ürün yetmiş santim yüksekliğe, iki yüz seksen santim genişliğe sahiptir. beş kişilik oturma kapasitesi vardır. Ürün üzerindeki iki adet kol sehpası fiyata dahildir. Ürün yüzde otuz iki indirimle iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya inmiştir. Gazel on Bart S M dokuz yüz ütü masası. yüz on beşe kırk bir santim ölçülerde metal beyaz renkli bir üründür. üç yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Homing ahşap üç ayaklı ikili abajur seti. Ayakları ahşap, krem rengi kumaş başlıklı bir üründür. Oldukça şık ve maksimum yirmi watt kullanımı ile cep dostudur. yüzde kırk yedi indirim ile doksan dört lira doksan kuruşa düşmüştür. Homing pasta sarkıt avize. Malzemesi kumaş ve plastik, rengi açık kahverengi, led veya tasarruflu ampul ile kullanabileceğiniz oldukça kaliteli bir üründür. Fiyatı elli dokuz lira doksan dokuz kuruştur. Homing takoz göbekli ahşap üç ayaklı lambader. Ahşap malzemeden yapılmış krem renkli çok hoş bir üründür. Fiyatı yetmiş dört lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür.
İzocam İzopan radyatör arkalığı, kalınlık bir buçuk santim, alüminyum folyo kaplı, cam yününden üretilmiş sert levhalardır. Bir pakette iki adet vardır. Isı kayıplarının azaltılmasında oldukça fayda sağlar. on dokuz lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür. Lucea Albena ikili sarkıt. Tavanda fazla yer kaplamadan mekanı aydınlatır. Metal ve cam malzemeden üretilmiştir. Modern bir stile sahiptir. üç yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Lüksel duvar tipi ısıtıcı. Ayarlanabilir termostatı, tek tüplü infrared rezistansı ile duvar tipi kullanımı uygundur. iki bin üç yüz watt'a kadar ısıtma gücü vardır. yüzde on iki indirim ile yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Lüksel fanlı ısıtıcı. iki bin watt maksimum ısıtma, kolay taşınabilir, aynı zamanda sıcak ve soğuk hava üflemeli özelliği ile çok işinize yarayacak bir üründür. yüz yirmi dört lira doksan kuruş ile oldukça uygun bir fiyata sahiptir. Lüksel ısıtıcı L X yirmi sekiz yirmi, bin beş yüz watt maksimum ısıtma gücü, elli bir santim yüksekliği, devrimli emniyetiyle kolay taşınabilir bir üründür. yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür. MacAllister darbeli matkap, altı yüz wattlık gücüyle tamirat ve tadilat işlerinizde en büyük yardımcınız olacak bu ürün yüzde on dört indirimle yüz seksen dokuz liraya düşmüştür. Minar Mobilya sürgülü gardırop. Çevre dostu, yonga levha ve suntalem ile üretilmiştir. iki yüz santim yükseklik, yüz seksen santim genişlik, elli dokuz santim derinliğe sahiptir. Parlak beyaz renkte bir üründür. Fiyatı bin üç yüz doksan dokuz liraya düşmüştür. Mono çamaşırlık kırk litre, elli sekiz buçuk santim yükseklik, yirmi sekiz santim genişlik, otuz beş santim derinlik ölçülerine sahiptir. Gri beyaz renktedir. yüzde on sekiz indirim ile yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Noble üçgen desenli halı, bej renginde seksen santim genişlik ve yüz elli santim uzunluğa sahiptir. yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Oldukça stil sahibi ve şık bir üründür. Motek Organizer otuz üç litre, gri beyaz, alanlarınızı düzenlemeye yardımcı, plastik, otuz iki buçuk santim yüksekliğe sahip, kırk altı santim genişliğinde, otuz beş santim derinliğinde kullanışlı bir üründür. yüzde yirmi iki indirim ile altmış dokuz lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür.
Orca Bolt banyo dolabı. Banyo yenileme vakti geldiyse dört yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa oldukça uygun ve şık bu banyo dolabı, beyaz rengi ve tasarımıyla en çok tercih edilen modeller arasındadır. Unique Kobalt Blue halı. Desenli, kobalt mavi renginde çok şık bir halıdır. yüz on beş santim genişlik, yüz seksen santim uzunluğa sahiptir. iki yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruşa inmiştir. Pena tekli siyah sarkıt. Tel kafes ve duyu aksesuar ile birlikte dizayn edilmiş, elektrostatik boyalı, lazer kesimli şık bir üründür. L E D veya tasarruflu ampul ile kullanılabilir. yüz on dokuz lira doksan kuruşa inmiştir. Pore antik lak avize. Metal cam malzemeden yapılmış üçlü antik lak renginde bir üründür. L E D veya tasarruflu ampul ile kullanılabilir. beş yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa düşmüştür. Roidmi Eve Vacuum Mop Robot Süpürge. elli watt gücü, toz haznesi, HEPA filtresi, beyaz rengi ve üç nokta altı kilogram ağırlığı ile evinizin yeni gözdesi olmaya aday. Ayrıca dört bin beş yüz doksan dokuz lira fiyatı ile yüz liralık bir kazancınız olacak. Simtek tablet ısıtıcı. sekiz yüz watt maksimum ısıtma gücü, emniyet sistemi ve beyaz rengi ile masaüstü kullanımına uygun ve metal koruma kafesine sahip bir üründür. altmış dokuz lira doksan dokuz kuruşa inmiştir. Melody masa lambası maksimum yedi watt, E on dört duyulu, antrasit renge sahip çok şık bir üründür. kırk dokuz lira doksan dokuz kuruşa düşmüştür. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.